Evet arkadaşlar, bugün ha buradaki petrol istasyonuna gireceğiz. İnşallah tek seferde gireceğiz. Değil mi lan?
Ha buradaki nerede?
Amin.
Bak şurada bak, da bak. De burada bak. Ne var?
Haritadan yerini göster haritadan.
De burada. Ya haritayı boş ver bak. Roketi tuttuğum yer.
Oğlum izleyicilere göstersene haritada
Ha.
Senin kafanı sikeyim.
Ha, tamam ya.
yerini.
<laughs> Burası kanks ya.
Allah Allah.
Of. İzleyen olmayacak ya. <laughs> Of Allah'ım ya. İşte buraya gireceğiz. Hadi.
Videoyu bir atıyor bir izlenme. Oh shit, o da kim acaba?
<laughs> Oh shit. Hadi Jet Dragon'ları çıkartın. <laughs> Of hadi. Gelin lan.
Abi gene, gene öleceğiz ki gidemeden amına. Ben, beni vuruyor ya. Beni vuruyor direkt.
Bak şimdi bak. Taktik şu. Geldiği gibi atlayacağız.
Ya bu nereye gitti yine?
Direkt kafadan gireceğiz. Hadi gelin. Bismillah. Bas bas. Bak direkt atladım ben aşağı. Biri Mortingen. Tamam kaç.
La,
Yok yok, bana tam da bana nişan almış
Osman'ım nereye gidersin?
işte. Ay ya.
Allah!
oğlum bu buradayken de vuruyor.
Mesela. Kanka o şey. O mesafesinden çıkman lazım. Hadi gelin.
Nasıl çıkacaksın oğlum? Öldü benim Jet Dragon.
Ya sağ sol.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz dedim.
Nasıl öldü lan?
Başka yok mu?
Yok.
Oğlum uçan bir şey almadın mı?
Aha. İlker abi yüzüne biz ölsek ne gülerim biliyor musun o lazere?
Rahat ol sen kız hanım ya.
Aa bana vuruyor. Lan bana niye vuruyorsun? Or
Lan oyunum dondu, dur sakin ol, ne oluyor?
Allah! Arkadaşlar. Öldüm.
Bak sen. Vay canına.
Nerede öldün? Nerede öldün?
Yukarıda.
Allah Allah, bak sen şuraya dur bekle geliyorum.
Gel.
Dayan.
Atladılar.
Emre abi sen ne yaptın?
Öldüm.
Ay aman koyayım.
<laughs>
Herkes öldü. Ben de yukarı çıkarken ölsem ne gülerim biliyor musun?
Ya benim Jet Dragon görünmüyor ki amına koyayım. Bug'da.
Allah! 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 Nerede öldün İlker abi?
Ben buradayım bak. Her şey planlı, rahat ol. Şimdi Emre gelene kadar bunları... Oğlum bende Jet Dragon kalmamış lan.
Emre abi gelene kadar bunları morting geçeceğiz. Benim ne da yetimhane kundakçısı.
Gel lan buraya Emine.
Saldır yavrum. Oha, benim yetimhane kundakçısının ırzına geçiyorlar İlker abi. Roket at roket.
Sıkıntı yok. Lan
Arkanda var.
Oğlum takkıyı takmışım ben. Ölmeyen var.
Öldüremiyorum.
Çok çok çok. Saldır Belanor. Belanor. Belli olmaz.
Senin Belenur ölüyor ha.
Yok be ölmüyor.
Ha ölmüyormuş lan. Yanlış görmüşüm.
Şurada kutu var, çökeyim ben bir.
Oh shit bitches. Anam götüme roket attı biri.
Hemen buradan. Hayırdır birader. Sen onu soldakini şey yap. Ben şu sağdakini pat yaparım.
Ne oluyor lan? Samuray çıktı ama. Ananı satayım, bir kere tek attılar.
Bunlar
Aa, aa. Sen ne yapıyorsun <laughs> öyle?
benimkine ölüm emri veriyorum. Öldürme emri.
Allah Allah.
Ya hak. Şuna roket at, roket. Şişman var ya, şişman.
Dur dur, mermi yenilesin atacağım inşallah.
Amına.
Şu kutuları direkt emçükle. Ben neyim, Matrix miyim neyim ben ya? Allah, bir yere lazer atıyorlar.
Lan hani öldürmüştünüz bunları?
Abi hepsini öldüremedik ki.
Kanka giriştekini öldü. <laughs> Hepsini öldüremedik ki nereye?
Ha, hepsini nereden öldüreceğiz?
Bir de ben Jet Dragon'dan indim, bu gene vuruyor amına koyayım bana. Nasıl oluyor?
Ha diyorum.
Of.
İlker abinin bitiş şansıyla vurmuyor İlker abi.
Lan biri bir şey atıyor bana.
İlker abi ölüyor.
Ha?
Roket atıyorlar.
Kim atıyor?
Amına kodumun. Öldü tamam, tövbe tövbe estağfurullah.
<laughs> Hocam var.
Aile yeni.
Lütfen aile yayını lütfen. Orada lanet olası.
Benim burada hanımım var benim burada. Aile var aile.
Aa bukta kalmış lan, koşuyor havada. Ne?
Patlatın onları hemen hadi.
Hemen diyorlar kaç tane var anasını satayım. Şuraya vursana lan.
Ben bilmem.
Ha roket var lan şu yukarıda. Allah. Bok çuvalı gibi uçtu.
Artık yok.
Var var. Ben gidiyorum sola.
Ya ananı mı siktim de şeye giriyorum buga.
<laughs>
Yok amına.
<laughs> Allah Allah ya arkadaşlar bak lütfen küfür falan etmeyelim ya.
Evet.
Of. Of.
Orası ananı sikeyim diyorum. <laughs> Şimdi kaç kaç öleceğim. Aa!
Emre hemen orayı patlattan gidiyorum kanka.
Emre abi şişliyorlar.
Ben şu bomba yaptın mı lan? Aa buka girdim.
Ne yaptım mı? Benim burada ırzıma geçiyorlar.
Orada şey vardı. Yok ettin mi onu?
Dur ediyorum hepsini sırayla da.
Yok oğlum lazerli lazerli aldım ben onu.
Ha. Aman. Reis gözler görmüyor be. Ananı satayım kaç. Bozuk atan geldi.
Saldır Belenoir saldır. İşte onu. Allah. Nerede ben?
Benim şu karının buff'lar açılsa da ben de vursam amanayım.
Onu nasıl açacaksın?
Plastik gerekiyor.
Kaç tane?
Bilmiyorum ki kaç tane gerekiyor. Bakayım. Kaç tane gerekiyormuş biliyor musun? otuz tane.
Var be açarsın. Şurayı açayım ben.
On.
<clears throat> Tamam bir tanesi daha paket. Aha dur. Emre'ye saldıranı gördüm.
Duvarın içinden nasıl vuruyor amına koyduğum.
Oğlum biz bunu yok etmedik mi?
Vallahi abi ondan bir sürü var. Hangi birini yok edeceksin?
Jet Dragon da öldü amına koyayım.
<laughs>
Ölüşe bak. Böyle bir ölüm şekli mi var amına? Sanki boğularak yürüyor köpek.
Gördüm. Buğra şu arkadakini bir paketlesene be.
Dur şunları halledeyim ya.
Buraları yaptıydık biz zaten. Tamam iki tane var. Gelin ebenize aduket çekeceğim.
Oğlum bu yeniden doğma süresini düşürtemiyor mu bu şeylerin?
Neyleri?
Yaratıkların. dokuz dakika diyor amına koyayım.
Bilmiyorum kanki.
Vardır bir düzenek.
Ama bilmiyorum. Bakmadım hiç.
Ben daha gelemem oraya.
Niye?
Öldü oğlum, nasıl geleceğim?
Oğlum başka uçan Pokemon'un yok mu?
Eğer yok.
Neredeyse hallettik her şeyi ya. Gelin.
Gel gel ya. Gelirsin anasını satayım.
Yüzerek mi geleceğim oğlum, nasıl geleceğim?
Hiç.
Yok mu Jet Dragon?
Oğlum Jet Dragon dışın ne?
İki tane var.
Amına koyayım biri gene uçuyor etrafta.
Oğlum Jet Dragon'dan başka eğerli yok mu ya?
Yok.
Biliyordum böyle olacağını.
Yuh.
Ananı, ananı satayım tek attı hayvanıma oç.
Mi- Selenay tek yedi benim.
<laughs> Selena.
Selena. Selena, Selena.
Ben şu
Selam kızlar.
Ne var lan yarram. Ananı satayım, çok fena vuruyor biri.
ben şu şeyleri devre dışı bırakacağım.
İlker abi ırzıma geçiyorlar benim burada, yardım et.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Gel gel. Şu şeye gidiyorum.
Yetimhane kundakçısı saldır. Isla yetimhane kundakçısı bir şey yap.
Bu amına kodumun oyununa güncelleme getiriyorlar ya, bu orospu çocukları bilmiyor mu?
Hmm.
Bu Jet Dragon'un görünmez olduğunu.
Bende olmuyor.
Ha mal oğlum malları. Nasıl hiç olmuyor? Bende de görünmez oluyor ya.
Bende olmuyor.
Vay göt, vay ibne.
<laughs> Ve Buğra Basa'ya gidip gelse sana verebiliyor mu?
Ney? Gidince ben hallederim o dragonları ya.
Pokemon. Yok, Emre de gelsin diye şey yapıyorum.
Pokemon. Ha.
Boş ver bir dahakine de. Ne diyor bu bin atak.
Bir tane daha şey olması lazım ya burada.
Amına. <laughs> Adam bunu işe bak ama.
Boğuluyor amına koyayım.
<laughs>
Hı.
Fight Club abi. Blup blup blup.
Oğlum ne? Oğlum bu, bu ya buga girdi dediğin ya respawn mı olmadı? Ama ne oldu?
Vay amına koyayım, daha da üzüldüm lan.
Ya video yalan oldu. Emre koyayım.
Evet, İlker abi report hep video çekecek diyor oldu bunlar.
Bak. <clears throat>
Patlıyor mu acaba onlar? Kırılıyor mu yani? Belki de kırdınız mı? Ne yaptınız?
Yok yok.
Yok yok.
Ne biliyorsun?
Biliyorum.
Attın mı roket hiç?
Hayır.
Ee,
Ben attım.
<laughs>
Adamın yanındayken attım. Bir koydum roketi amına koydum, adam havaya uçtu. Top gibi sekti.
Buranın girişi bura mı lan?
Çok sevdiği yalan oldu bir çıslı geceler.
<laughs> Öbür yer onun üstünde miydi bura?
He bu şeyde de büyük bir tane tırmanma yeri var ya, ofisi. Onun direkt karşısındaydı. Onun arkasına bakıyorum ben şimdi. Belki arkasında bir yerdeyim çüklenmişti.
Aa buldum. <laughs>
Nerede? Yalancı yaptı.
E, buna ya, ya, yavaş salla kafamıza geldi.
Yalan amına koyayım be yavşak. Şerefsiz. Ama bir şey sandığı buldu pezevenk.
Ya bak küçük bir sandık buldum.
Harbi lan bulmuş lan. Lan dur.
Ana lan harbi bulmuş. Vallahi da bulmuş amına koyayım lan, nasıl buldu?
Yavşak. Lan ibni. Ne çıktı?
Baş. Ne çıktı?
Nasıl baş?
Ha bunlar çıktı.
Yok be, içinden çok güzel şeyler çıkıyor amına.
Ver bakayım.
Ver bakayım daha olsun.
Bekle ben bir şuraya envanteri düzelteyim de.
Vay amına kodumun, orada ne işi var onun ya?
yüz yetmiş, yüz yetmiş tane mi verdi?
Bilmiyorum, o dördünü attı işte. Dördünü beşini mi ne?
Lotus.
Bak o sende yüz yetmiş var, bende kırk sekiz tane var.
Lotus. yüz on tane enerji bilmem ne, bir tane bundan, bir tane lazer şey, lazer sinematik şey verdi.
Tamam bayağı iyi. Ölüyorum. Dur ben ölmeye gidiyorum ya. Zaten canım bacım yok.
Dur dur gel gel gelin de şu videoyu kapatayım, gel gel toplan gel. Gel.
Aa burada roket atar var. Gel bunu öl.
Ölme ölme ölme.
Boş ver, yeniden alırsın video kaydını ya.
Ya yok oğlum o kadar şey yaptım.
Lan kim öldürecek bizi bir daha?
Ha.
Gel gel. Gel gel. Gel lan buraya ipne.
Aman ha, hayvan hayvan yok gel diyor bana.
Neredesin lan?
Zıplayarak geliyorum.
Gel Emre biz gidelim şu garibanın yanına.
Bende de yok ki.
<chuckles> Sen de yoksan nasıl geldin?
Yürüyerek işte ama.
Respawn atılıyor gerçi ya. Şey.
Evet. Tam şöyle manzaraya dönün bakayım. Dönün bakayım. Dön, dön lan.
Nereye dönüyor oğlum?
Bana doğru dön bana. Heh. Buğra al lan roket eline. İbne. Evet. Bak bak. Evet. Evet arkadaşlar. Zar zor bulduk kutuları. Büyük ihtimal bir tanesi şu ilk girilen altta. Biri onun neresindeydi lan kutu? Orada bir ara bir tanesini de karmaşık bir yere koymuşlar.
La o sürekli değişiyor. Rastgele atıyor bence ya.
Aynen random atıyor. Çıkanlar da şu an çıkanlar. Ah şu yüz yetmiş tane bundan verdi. Bir tane lotus çiçeği verdi. Bundan. Bundan bir de bundan verdi işte. Bu şekilde. Yani izleyen olursa bilmiyorum.
Lotus çiçeği ne işe yarıyor?
Onları şeyden bu neydi? Yiyecek iğne mi, iğne mine ürettiğimiz yer var ya, oradan bufflıyorlar galiba.
Hadi.
Bu radyoda. Atıyorum.
Kalıcı güçlendirme veriyorsun kendine.
Aynen. Work speed'tir, ataktır, ne bileyim ağırlık mağırlık falan atıyorlar işte. Yani.
Tamam.
Hadi bakayım. Hadi gömüşürük.